Herkese günaydın. Şimdi Sedat Peker'in yedinci videosunu izliyorum. Ya abi ayıp ediyorsun ya. Yapma ya. Vallahi ayıp ediyorsun ya. Ya annenle ilgili hikayeyi yanlış biliyorsun işte ha. Hala görevde. Niye ısrar ediyorsun? Kardeşim suç şahsidir. Sana kim yaptıysa niye bütün Fethullah Gülen yapılanmasını sorumlu tutuyorsun? Yapma, ayıptır ya. Bu kolektif şeyi yapma. E hala görevde. Daha araştırdık. Aynen o Kud- Kudüs'ü, o kırı tahliye etmeyen e, hakimler. Onlar hala görevde. Ya bu dezenform, dezenformasyonunu bırakın artık ya. Ayıptır ya. Yemin ediyorum ya. on yedi Aralık hırsızı da. Hırs, sen önce hırsızlığın hesabını ver ya. Yok paralelmiş, yok dikenmiş, yok çaprazmış. Milletin malını Indira Gandhi yap. Indira Gandhi yap. Götür götür, ondan sonra paralel. Yok dev, alternatif devlet, devlet içinde. Ya ulan önce hesabını ver. Milletin malını çarpıyorsun. Milyonlarca, milyarlarca dolar. İntihar edenler var. Sedat abi sen de yapma böyle artık ya. Bak ayıp ediyorsun valla. E senin annenin cenaze vefat ettiğinde cenazesine izin vermeyen savcı hala görevde. Gazeteci Adem Yavuz Arslan detaylıca yazdı. Yapma bunu ya. Ben sizin tetrisanız, tetrisanızdan geçtim diyorsun. Ayıp ediyorsun. Vallahi yapma ya.